Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizin için tam da mevsiminde ıspanak yemeği hazırladım. Evet, kıymalı ıspanak yemeği hazırladım. Hem çok sağlıklı hem de çok lezzetli. Kolay deyip geçmeyin. Bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ederim. Suyu berrak, inanılmaz lezzetli olan ıspanak yemeğimin hemen yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle uygun bir tenceremin içerisine sıvı yağ ilave ediyorum. Ardından soğanımı ufak ufak küp küp bir şekilde doğruyorum. Doğramış olduğum soğanlarımın üzerine kıymamı ilave ediyorum. Bu şekilde ikisini beraber örseliyorum. Kıymam ve soğanım güzel bir şekilde örselendi, diriliğini kaybetti. Ardından salçamı ilave ediyorum ve baharatlarımı ilave edip bu şekilde hep beraber tekrar güzel bir şekilde kavuruyorum. Salçam da çok güzel bir şekilde kavruldu ve önceden doğramış olduğum kırmızı biberlerimi de üzerine ekliyorum ve 2 diş sarımsağımı rendeliyorum üzerine. Bu şekilde hepsini beraber özleşene kadar kavuruyorum. Sizin de görmüş olduğunuz gibi tam da bu şekilde olacak. Yani salçam rengini salacak, mis gibi buram buram hepsi özleşip mis gibi kokacak. Bakın görmüş olduğunuz gibi tam da bu şekilde. Ve artık önceden doğramış olduğum ıspanaklarımı üzerine ilave etmeye başlıyorum. Tamamıyla hepsini ilave ettikten sonra kapağını kapatıyorum. Bu şekilde suyunu saldıktan sonra kapağını açıp bir güzel bir şekilde altına üstüne getiriyorum. Bakın çok güzel bir şekilde rengi dönmüş. Üzerine ılık suyumu ilave ediyorum. Kaynamaya başlayan yemeğimin üzerine önceden yıkamış olduğum en son olarak da pirincimi ilave ediyorum. Bu şekilde bir kez karıştırıp kapağını kapatıp kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum.
Yemeğim çok güzel pişti. Bakın rengi, görünüşü o kadar güzel oldu ki. Bir kez yemeğimi karıştırıyorum ve üzerine damak tadına göre tuzumu ilave ediyorum. Ardından pul biberimi ilave ediyorum ve biraz da nane ilave edip son bir kez karıştırıyorum ve kapağını kapatıp 2 dakika kadar daha kaynatıyorum. Yemeğim artık hazır. 20 dakika sonra dinlenen yemeğim o kadar güzel oldu ki bakın. Başta da söylemiş olduğum gibi suyu berrak, inanılmaz lezzetli bir tarif oldu. Kesinlikle bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu buraya kadar izlediğiniz için ayrıca çok teşekkür ederim. Ve kanalıma hala abone değilseniz bu videomdan sonra abone olabilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.